Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bakla yemeği yapacağım. Bunun tarifini size de vermek istedim. Bakla almıştım, alışverişe çıkmıştım. Baklalarımı böyle güzelce küçük küçük doğradım. İyice yıkadım. 2-3 kere yıkadım tertemiz. Buraya orta boydan biraz büyük bir kelle soğan doğradım. Bir tane büyük yeşil biber doğradım arkadaşlar. Şimdi ocağımı açacağım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Sıvı yağımı alayım buradan. Kızım şu ekmeği buradan al bir. Şöyle bakın arkadaşlar. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ koydum. Pul biberim yanıma alayım. Buket kırmızı dur ama sen acıyı verirsin. Ben şey yapayım, alayım. Ocağımın altını açtım arkadaşlar. Buranın ışığını da yakayım. Baklalarımı güzelce hazırladım. Şimdi bir tane domatesimin de kabuğunu soyacağım. Domatesimi de doğrayacağım. Yağım ısınsın, baklaları vereceğim. Dökeceğim tencereye. Bir tane de domatesin kabuğunu soyup domates doğrayacağım arkadaşlar. Salça atacağım, baharat atacağım. Çok güzel oluyor sarımsaklı yoğurtla. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Elimi sileyim. Bismillahirrahmanirrahim. Baklaları ben ikiye yarmıyorum arkadaşlar. Böyle tüm yapıyorum. Çünkü çok şey oluyor mübarek. Hemen dağılıyor. Taze fasulye gibi olmuyor bakla. Daha şey nazik. Tazecik buldum, hemen aldım arkadaşlar. Arap mağazasından. Kaç gün önce alışverişe gitmiştim. Bugün de gittim ama bugün markete gittim. Oğluma her gün ekmek koyuyorum okula. Ekmeğim bitmişti.
Tuz atıyorum arkadaşlar. Göz kararı. Şimdi doğradığım soğanlarımı ilave edeceğim. Yeşil biberlerimi biraz sonra ilave edeceğim. Soğanı büyük doğradım. Soğan lezzet veriyor. Her yemeğe lezzet veriyor soğan. Evet, kapağını kapatayım. Orta ateşte biraz öldüreceğim arkadaşlar baklalarımı. Ne yapıyorsun annem? Kırmızı toz biberimi, karabiberimi, pul biberimi de yanıma aldım. Çocuklarım bunu yemediği için biraz acılı yapacağım. Çocuklarım bakla yemeğini sevmiyor. Bol sarımsaklı yoğurtla yiyoruz biz arkadaşlar. Bir küp de şeker atacağım içine. Biraz soğanla baklalarım kavrulduktan sonra yeşil biberini atacağım. Sonra domatesini biraz daha öyle kavuracağım bir 5 dakika. Sonra domateslerimi ilave edeceğim. Domatesin salçasını ilave edeceğim. Domateslerin kabuklarını soydum. <coughs> Doğruyorum burada arkadaşlar, hazırlıyorum. Kız kardeşimin yanına gittim bugün biraz, sonra geldim. Oğlumu aldım okuldan. Onun karnını doyurdum. Alışverişe gittim arkadaşlar markete. Oradan geldim, biraz dinlendim, yemeğe başladım. Marketten bir de böyle çıtır patates aldım. Bunu kızartacağım yanına.
Çocuklara da hazır pizza aldım arkadaşlar. Ondan yapacağım. Hazır pizza, bakla yemeği, çıtır tavuk, çıtır patates. Bir de yanında içecek. Evet arkadaşlar. Şimdi baklayla soğanları kavurduktan sonra bir 7-8 dakika biberlerimi attım. Biraz da biberlerim de kavruldu. Baklalarım. Şimdi bir tane büyük domates. Kabuğunu soydum, doğradım, domatesimi ilave ediyorum. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Mis gibi koku sardı buraları. Mutfağımı. Şöyle bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Hatta gözüme az geldi. Biraz daha aldım. Salçamı kaldırayım elimin altından. Şöyle. Şimdi şöyle göz kararı bir tatlı kaşığı kadar karabiber koydum. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber, tatlı biber. Çocukların bu yemeği yemediği için tek biz yiyoruz eşimle. Ben seviyorum, eşim seviyor. Şöyle 2 çay kaşığı kadar da pul biber koydum. Üzerini şöyle kapatacağım. Altını da orta ateşe getireyim. Biraz salçasıyla domatesi kavrulsun. Sonra suyunu ilave edeceğim arkadaşlar. Altını kıstım. Hatta ortadan biraz düşürdüm. Kısığa yakın. Biraz kavrulduktan sonra sıcak su vereceğim. Ondan sonra yavaş yavaş orta kısık ateşte ya da orta ateşte pişecek. Suyunu toparlayana kadar. Zaten tazeymiş baklalarım, çabuk pişer. Ayıklarken kılçıklıların, kart olanları şey yaptım. İçinin çekirdeklerini aldım. Çıkmadı zaten. Bir tane falan çıktı, bir iki tane. En sevdiğim yemek bu. Çok severim. Patlıcan yemeğini çok severim kıymasız. Bayıltmayı çok severim patlıcan yemeğini, bir de bakla yemeğini çok severim. Tabi İskender en favori yemeğim de. En sevdiğim İskender, beyti kebabı, patlıcan yemeği, bakla yemeğini çok severim. Öyle.
Biraz böyle. Şimdi karıştıralım. Yavaş yavaş karıştırıyorum dağıtmadan baklalarımı. Çünkü mübarek çok tazeymiş. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar bu sarımsaklı yoğurtla enfes oluyor. Salçası biraz kavrulsun domatesde, çiğ kalmasın. Şöyle. Daha da nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ramazan nasıl geçiyor? Benim çocuklar da okula başladı. Okula gidiyorlar. 2 hafta tatildi. 2 hafta evdeydiler. Okullar başladı. Okula gidip geliyorlar. Eşim işe gidiyor. Ben de evdeyim. Kız kardeşim bana geliyor. Ben kız kardeşime. Öyle vakit geçiriyoruz. Alışverişimiz varsa alışverişe gidiyoruz. Annem dış kapı açık kalmış. Buket, kapatıverir misin lütfen? Yemek kokusu apartmana gitmesin. Şimdi güzelce kavruldu arkadaşlar. Suyunu vereyim şuradan. Çeşmemden biraz sıcak su akıtayım. Tuzunu da atmıştım. Bir küp de şeker attım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Yavaş yavaş karıştırayım şöyle. Salçası falan da şey olsun. O kaynadıkça salçası falan içine dağılacak arkadaşlar. Çok kavurmadım. Taze baklalarım iyice dağılmasınlar. Tuzunu da attım arkadaşlar. Güzelce kavruldu biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz ben bir de sulu bırakıyorum. Güzel oluyor ekmek banması. Şimdi altını yükselteyim orta ateşe.
Servis yaparken görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti, hazır. Şimdi servis yapacağım. Bakla yemeğim hazır. Çok güzel pişti. Mis gibi oldu. Bu da sarımsaklı yoğurdum hazır. Böyle sarımsaklı yoğurt gezdirerek yiyoruz biz. Çok güzel oluyor. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Mis gibi oldu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi günler.